Evet sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 11-17 Ağustos arasında sevgili terazileri neler bekliyormuş? İki tane en yeni destemden, iki tane en eski destemden, iki tane de minnoş desteden toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Ve başlamadan önce sevgili dostlar, pazar günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında olacağım. Beni desteklemek isteyen tüm dostlarımı bekliyorum. Hadi bakalım ilk iki kartımızla başlayalım sevgili teraziler için. Kule kartı yıkım. Ama kupaların üçlüsü. Diyor ki bu dönem aydınlanma yaşayacağım bir dönem sevgili terazi ve bunu da bir yıkım sonucu yaşayabilirsin. Yani bu işten ayrılma olabilir, işten atılma olabilir, sevgiliden ayrılma olabilir, iflas olabilir sevgili dostlar. Fakat şöyle de bir şey var. Diyor ki kule kartının özelliği şudur. O yüzden ben diyorum ya, benim en çok sevdiğim kartlardan bir tanesidir. Çünkü bazen biz bir takım şeylere adım atmaktan korkuyoruz. Ve kule kartı burada devreye giriyor. Diyor ki hayatına çok daha iyisi gireceği için onunla alakalı hayatında yer açman lazım. Bu dönem senin cesaretin olmayabilir ama ben kule kartı olarak inisiyatif alıp senin hayatında yer açıyorum. Daha iyisinin geleceği için. Daha iyisi geleceği için. Ve diyor ki bu yıkım sonucu özgür kalacağın, zincirlerini kıracağın bir dönem ve kutlama yapacak derecede mutlu olacağın bir dönem. Yani bu ne olabilir sevgili dostlar? Parti hazırlığı, arkadaşlarla çıkıp gönlünce eğlenme, ne bileyim işte iş görüşmesi olumsuz geçtiğini düşünüyorsundur. Bir anda güzel bir haber gelmesi veyahut vizeyle alakalı bir umudun yoktur. Vizeden güzel bir haber gelmesi veyahut sınav sonucu kötü geçtiğini düşünebilirsin ama iyi bir sonucun geleceği dönem diyebiliriz sevgili dostlar. Aynı zamanda bu dönem bazı teraziler için one night stand, yani tek gecelik aldatma. Ya öğrenebilirsiniz ya içerisinde bulunabilirsiniz. Hadi bakalım geldik en eski desteme sevgili teraziler için. Kılıçların onlusu, hayat değişikliği ve arabacı kartı sevgili dostlar. Diyor ki yani Güneş doğmaya başladı. Bir döngünün bittiği yepyeni bir hayata başlayacağın dönem diyor teraziler için. Aynı zamanda bu dönem diyor ki yani yaptıklarını çok fazla insanlarla paylaşma. Çünkü yakınında sırtından bıçaklamak için bekleyen, hiç beklemediğin birileri ortaya çıkabilir. Senin çok güvendiğin. Aynı zamanda sevgili dostlar bu dönem iğneyle alakalı bir takım işlerimiz olabilir. Bu kan analizi olabilir, işte güzellikle alakalı bir takım işte dolgudur, botokstur veya işte dişlerle alakalı işte anestezi uygulanan bir takım şeyler olabilir. Akupunktur olabilir, dövme olabilir sevgili dostlar, neden olmasın. Aynı zamanda diyor ki bu dönem başarıda böyle yani tavan noktaya çıkmak istiyorsan diyor aktif olmalısın. Devamlı bir hareket içerisinde olmalısın diyor bizlere. Aynı zamanda tatil planlamalarının yapılacağı bir dönem. Arabayla, vasıtayla birilerinin bize misafir olarak geleceği bir dönem. Bizim bir yerlere gideceğimiz dönem araçla sevgili dostlar. Araba alım satımla alakalı bir takım işlerin olabileceği veyahut işte planlamaların yapılabileceği bir dönem aynı zamanda sevgili dostlar. Sağlık konusu, iyileşme dönemi diyor sevgili teraziler için. Diyor ki güzel bir değişikliğin içerisindesin ve bu değişikliğe de çok çabuk adapte olacaksın diyor bizlere kartlarımız. Hadi bakalım sevgili teraziler için. Minnoş deste. Asaların ikilisi. Cuma günü özellikle sevgili dostlar. İmparatoriçe kartı. Libidonuzun yüksek olacağı bir dönem sevgili dostlar. Bu dönem işten alakalı olabilir, aşkla alakalı olabilir. Bir date'e çıkabilirsiniz, buluşmaya çıkabilirsiniz. Bu yerden birazcık yüksek bir yer olacaktır büyük bir ihtimal. Ve diyor ki ya bu illa böyle date olmak zorunda değil aslında arkadaşlar. Bu şey de olabilir. Yani bir yere misafirliğe gidersiniz ve çok memnun ayrılırsınız oradan. Yüksek bir yer, su görebilen bir yer de olabilir bazı durumlarda. Aynı zamanda diyor ki bu dönem panik yapma ama çok da fazla bekleme. Gelecek bir takım fırsatlar karşısında ne çabuk hareket edip çuvalla ne de çok geç hareket edip fırsatı kaçır diyor.
Mantıklı bir şekilde ilerle. Mantıklı bir şekilde ilerlersen çok hızlı bir büyüme yaşarsın diyor. Aynı zamanda sevgili dostlar bu dönem kar, bolluk, zevk, büyüme, işte hanımefendilerin inanılmaz seksi, beyefendilerin inanılmaz karizmatik hissedeceği bir dönem. Aynı zamanda iki tarafında özgüvenli olacağı bir dönem. Sevgili dostlar, eğer çocuk planınız varsa kesinlikle cuma gününü tavsiye ederim planlama için. Aynı zamanda yaratıcı mesleklerle uğraşıyorsanız sevgili dostlar, yaratıcılığınızın da çok yüksek noktada olacağı bir dönem. Çok iyi işler başarabilirsin diyor. Tarımla uğraşıyorsan hasatın bereketli olur diyor bu dönemde sevgili teraziler için. Evet sevgili teraziler, sizler için 11-17 Ağustos arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ağustos ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.